Kamera gördün mü bir yerde?
Yok amirim.
Amirim, el yazmasını çalan kişi kamera kayıtlarını imha etmiş. Güvenlik görevlisiyle de karşılaştığı için kertenkele olduğuna eminiz.
Ulan bu kertenkele işi iyice azıttı ha. Önce müzeye girdi, şimdi özel mülk soyuyor ya.
Bir dakika, bir dakika. Bu adamın acaba suratında maske var mıymış?
Ne alakası var lan? Ne alakası var?
Ya amirim şu anda boşu boşuna kostaklanıyorsunuz. Yani heykeli çalan belki kertenkele olmuş olabilir ama bu el yazmasını bence Kara Faruk çaldı.
Oğlum ben sana kaç defa dedim? Kertenkele, Kara Faruk aynı kişi.
Amirim bu konuda aynı düşünmüyoruz. Bence Kara Faruk çaldı.
Kes Levent, kes.
Amirim bu işin arkasında kamera kaydını değiştiren adam olabilir mi?
Olabilir. Olabilir. İşte o yüzden önce bu adamı yakalamamız lazım, kertenkeleyi yakalamak için. Niye? Kertenkelenin yanındaki kadın kertenkele için çok önemli. Bu adam da bunu kullanıyor. Ama bu adam kim Levent?
Oklar tek bir kişiyi gösteriyor amirim. Kara Faruk, maskeli.
Ya Kara Faruk sevsin seni ya.
Ünsal Bey, Cemil Bey sizi bekliyor.
He.
Buyurun.
İyi gidelim. Yürü lan.
Polislere söyleyeyim buraya bakarak olsunlar.